Bir de hocam damar hastalıkları ile ilgili özellikle erkeklerin şu karın çevresinin ölçüsü çok önemli derler.
Herkes için.
<laughs>
<laughs> Herkes için, herkes için.
Evet beyler, <laughs> bel çevremiz
Ölçelim isterseniz.
<laughs> görevinden gelmiyor buraya.
<laughs> Şimdi gelmiyor, korkuyorlar bence.
Evet, orada bir, çünkü genel olarak e, aslında zayıf ama alt beden erkeklerin şu bölümde bir, erkekler dedim ama yani erkeklerde daha kolay görüyoruz ya, bir de hani göğüs de olmadığı için o bölümü hani kadınlar biraz göğüsle onu e, kamufle edebiliyorlar ya da giydikleriyle.
Evet. Özellikle esasen kadınlarda da aynı problem var. Tabii. Evet.
Erkekler bizden o konuda biraz daha şanssızlar.
E biraz öyle. Çünkü e, erkekler elma tipi genişler, kadınlar armut tipi genişler.
Hı hı hı.
Fakat elma tipi genişleme daha tehlikelidir. Yani baktığın zaman göbek eğer çıkmaya başladıysa bu çünkü iç organlarda yağlanmanın bir göstergesidir.
Hı hı.
O da zaten besinlerle ilgili.
Hı hı.
Yediklerimizle, içtiklerimizle ilgili. Ama hemen şunu söyleyelim. Bir mezura alın.
Hı hı.
Göbek deliğinizin çevresinden şöyle üzerine koyun. Bakın benimki, benimki kaç çıktı? Şurada görebiliyorsunuz herhalde, değil mi? Şurada doksan üç. doksan üç çıkmış şu ortadaki.
Ben de bakayım hocam, korkuyorum.
<laughs> Vereyim hadi bir bakın.
<laughs> Bu canlı yayında yapılmayacak hareketler bunlar ama.
Kaç çıkacak? <laughs> Bence yok. Gayet iyi görünüyorsun zaten.
Birazcık elbisemin de kumaşı kalın.
Elbise tabii tabii tabii.
Bunu da <laughs> kat kat.
E, kat kat bir de orada biliyorum.
Siz bir iki, iki saatte bir düşün hocam.
E tamam bak. Kaç çıkmış olabilir? Dur şimdi bak göstermeyeceğim sana kaç.
<laughs> Bilmiyorum valla. Doğru yerden mi ölçtüm bilmiyorum hocam.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Nilüfer Hanım'ın <laughs> Nilüfer Hanım'ın bel çevresini ölçtük sevgili izleyiciler.
Hiçbir fikrim yok. İlk kez ölçtüm valla.
Kadınlarda seksen sekiz santim, erkeklerde yüz iki santimi geçmemeli.
Hı hı.
Şimdi herkes mezurasını evde bulacak programdan sonra bir bel çevresine bakacak.
Bir daha tekrar edelim hocam. Erkeklerde yüz iki, seksen sekiz.
Erkeklerde yüz iki, kadınlarda seksen sekiz.
Son nokta seksen sekiz ama. Maksimumu değil mi hocam?
Evet, eğer onun üzerine çıkarsa bu durumda metabolik sendrom dediğimiz problem var demektir.
Tan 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 tan. <laughs> Şöyle.
Seninki kaç çıktı bir bakalım. Şurada göreceğiz.
yetmiş miyim?
yetmiş, tam ortadaki, evet. yetmiş çıktı, çok iyi.
Ya hocam şu doksan altmış doksan demek ki çok şey bir şey değil yani. Olası bir şey değil değil mi hocam?
<laughs> Yani
Doğru değil. Türk kadın için değil onlar.
ama bir şey diyeceğim. Egzersiz hocamız gelecek birazdan, ama belki söyler bize sırrını.
Evet, bence de.
Yani şey çok önemli tabii. Egzersiz çok önemli. Yediklerimiz, içtiklerimiz çok önemli. Ee, damar sağlığında bence biraz daha önem taşıyor çünkü. Yani
Peki hocam, bugün önümüzde önemli beş besin var.
hı hı.
Tabii ki birçok önemli başka besin de var ama damar sağlığı için biraz bunlardan bahsedelim mi birlikte hocam?
Evet. Tabii. Tabii, tabii.
Sizi bu tarafa alayım isterseniz.
Tamam, tabii ki. Şimdi çok güzel Ben yiyeceklerde en çok neyi seviyorum biliyor musun? Böyle baktığım zaman iştah açıcı olması için renklerinin güzel olması lazım.
Hı hı.
Değil mi? Yani baktığın zaman hep söylüyorum, alışveriş sepetinizi renkli tutun. Çünkü o renkli olmasının bir nedeni var.
Tabii paketten bahsetmiyor hocam bu arada. Doğal renklerinden <laughs> yanlış anlıyorlar ya, yani her janjanlı şey <laughs> iyidir anlamına gelmiyor.
Evet evet doğal renklerden bahsediyorum. <laughs> Yok yok aman diyeyim. Aman diyeyim. Ama mesela bak şunun güzelliğine bak.
Hı hı.
Şimdi elimde tuttuğumuz avokado. Ben çocukken avokado Türkiye'de yoktu.
Tabii, aynen.
Ee, sonradan bizim mutfağımıza girdi ama gerçekten çok sağlıklı bir besin. Ee, neden sağlıklı dersen esasen meyveler açısından farklı bir meyveden bahsediyoruz yani.
Hı hı. Biz onu biraz da sebze gibi de algılıyoruz.
Şimdi
Daha böyle hani tuzlandırıp e, salatalara da koyabildiğimiz için herhalde.
evet doğru. Doğru. Orada zaten şey var ya, hani meyve ve sebze tanımı konusunda biraz böyle bir tartışma.
Çekirdekle alakalıydı değil mi hocam?
Tabii. Şimdi eğer yediğiniz şeyin içinde çekirdek varsa ona meyve diyoruz.
Hı hı.
Yoksa sebze diyoruz.
Sebze diyoruz, evet.
Ama buna uymayan şeyler var. Mesela muz.
Evet.
Muz bir meyve ama içinde çekirdek yok.
Evet.
Ee, öte yandan domates. Domates içinde çekirdekler var ama sebze grubuna sayıyoruz.
Çekirdek var ama sebzeden sayıyoruz. Doğru.
İşte bu da öyle esasında. Bunun içinde de çekirdek olduğu için meyve grubuna sokuyoruz ama şimdi avokado farklı. Neden? Çünkü meyve dediğimiz zaman biz hep ne düşünüyoruz? Gerçekten tatlı, işte biraz önce söylediğim muz gibi bir şey düşünüyoruz.
Hı hı.
Hı hı. Oysa avokado tatlı bir meyve değil. Çünkü içindeki karbonhidrat oranı aslında daha düşük. Ne açısından zengin? Yağ açısından zengin. Fakat içindeki doymamış yağlar az olduğu için, özür dilerim çok olduğu için sağlıklı yağlar açısından önemli.
Çok oldu.
Şimdi yağların e, algılanması konusunda hep bir problem oluyor tabii ki. Yani yağ eşittir kötü gibi bir artık kafalarda bir şey olmaya başladı ama son yıllarda Allah'tan bunu kırmaya başladık.
Hı hı. Aslında öyle değil. Hı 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 hı.
Sonuçta e, şöyle, bizim şöyle çalışıyor karaciğerimiz. Eğer sen kolesterolü yüksek ve yağlı bir şeyler yersen kolesterol yapımını karaciğer azaltıyor. Fakat yüzde yirmi beş kişide, yani yüz kişinin yirmi beşinde e, karaciğer bunu algılamıyor ve kolesterol yükseliyor. Zaten tartışma da biraz oradan çıkıyor.
Hı hı.
Yani kişinin verdiği bireysel tepki birbirimizden çok farklı.
Hı hı. O yüzden hastalık yok hasta var diyoruz hep, değil mi?
Kesinlikle öyle. Şimdi avokadonun içindeki bu yağlar bizim kalp damar sağlığımız açısından önemli. O yüzden e, nasıl yiyebilirsin? Bir bıçak alabilir miyiz sizden?
Tabii ki.
Şimdi bunu çok güzel yeme şekilleri var. Ee, olgunlaşmamış biraz ama gene de bir deneyelim istersen.
Onunla ilgili de hocam şöyle bir aslında püf noktası var.
Ha?
Eğer avokadonuz olgunlaşmamışsa sevgili izleyenler, bunu bir buzdolabı poşetine koyup içine de elma rendeler ve buzdolabına o şekilde koyarsanız bu ham olan avokadolar çok güzel yumuşak avokado haline geliyor.
Nedir? Bir daha söyle, dur onu.
Buzdolabı poşetinin içine bunu hiç böyle bölmeden hocam koyuyorsunuz.
Hı. Tamam. Evet.
İçine elma rendeliyorsunuz poşetin.
Ha.
Poşetin ağzını kapatıp buzdolabında bekletiyorsunuz. Bir şef arkadaşımdan öğrenmiştim.
Çok daha hızlı oluyor, öyle mi?
Başağında kulakları çınlasın. Çok hızlı bir şekilde e, olgunlaşmış avokado kıvamına geliyor.
Ha, çok güzel.
Hı hı.
Ondan sonra yapacağınızı söyleyeyim o zaman size. En, en basit yöntemini, en basit yöntemi bir kaşıkla ezin.
Hı hı.
İçini hiçbir şey çıkarmadan.
Kendi içinde püre hale getirir.
Çok biraz da limon sıkın. Şöyle limon da keselim. Dur şunu şöyle keseyim.
Limon da ona asidik olduğu için belki biraz daha şey hale getirir.
Evet. Şöyle şey yaptıktan sonra, ezdikten sonra biraz limonu da içine sıkın. Hı hı. Çok hafif tuz da atabilirsiniz. Hı hı. Ve biraz da zeytinyağı atarsanız bunu böyle kaşık kaşık yiyin. Hatta alın ekmeğinizin üzerine sürün.
Sürün.
Sabah kahvaltısında tüketebilirsiniz. E, akşam yemeğinde bir yan olarak o, e, yan tabakta mesela tüketebilirsiniz. Hakikaten çok sağlıklı. Çünkü dediğim gibi enteresan bir meyve aslında. Yağ açısından e, çok faydalı yağlar var. Hı hı. Damar sağlığı açısından da önem taşıyor.
Hı hı hı.
Şimdi yağ deyince tabii bu sızma zeytinyağından konuşmadan olmaz.
Hı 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 hı.
Sızma zeytinyağı tabii ki yağ kalitesi olarak çok önemli. Fakat en önemli özelliği bence ne biliyor musun? İçindeki antioksidan maddeler. Antioksidan madde ne demek? Şimdi vücudumuzda bir sürü kimyasal reaksiyon oluyor.
Hı hı.
Bu kimyasal reaksiyonlar sırasında dengeli olmayan bir takım moleküller, bir takım maddeler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Eğer çok karışık anlatırsam ne olur durdur sor.
Yok yok hayır, ben şöyle anlıyorum, hani toksik dediğimiz zaman zehirli bir şeyden bahsediyoruz.
Heh, evet.
E, işte bir şeyin küflenmesi gibi, hani orada oksitlenme başlıyor, anlıyoruz ki bir şeyler bozuluyor.
Çok güzel. Hı hı.
Vücudumuzda da böyle bizi oksitlendiren, sanki paslandıran bir şey oluyor değil mi hocam?
Evet.
Yanlış beslenmeyle.
Evet. Şimdi senden de rica edeceğim. Sen de böyle iki tane, bir kırmızı bir yeşil alır mısın eline?
Tabii ki.
Şimdi bakın. Vücudumuzda bir takım moleküller, maddeler çıkıyor dedik ya, hani böyle küflenmiş gibi senin dediğin.
Hı hı.
Şimdi bu neden oluyor? Mesela ben o maddelerden bir tanesi olayım. Yeşillerden bir tanesini kaybetmiş olayım. Şimdi benim dengem bozuldu, doğru mu?
Evet, aynen öyle.
Sen dengelisin. Sen de hücredeki D N A'sın. Yani bütün e, anahtar sende.
Hı hı.
Bütün her şeyi sen yönetiyorsun. Şimdi ben şımarık bir çocuğum. Benim elimdeki yeşillerden bir tanesi gitti. Hemen etrafıma bakıyorum. Nerede yeşil var, nerede yeşil var? Sen de yeşil olduğunu görüyorum.
Nerede?
Sana geliyorum, elindeki yeşili çalıyorum.
Ama benim dengemi bozdunuz bu sefer.
Tamam. Senin dengeni bozdun. Ben hücre olarak orada çok önemli değilim. Çünkü ortaya çıkmış bir maddeyim ama sen çok önemlisin. Sen D N A'sın. Sen işin patronusun. Sen dengeni kaybettiğin zaman işte o hücre kanserleşiyor.
Sistem çöküyor. Sistem çökmeye başlıyor.
Tamam. Antioksidan ne demek? Diyor ki senin D N A'n bozuldu ama ben sana bunu veriyorum. Bak sen gene dengeye gel diyor.
Hı hı.
Tamam. İşte zeytinyağı ve diğer antioksidanların en önemli özelliği açıkçası bu.
Onarım yapmak aslında. Hı hı.
Onarım yapmak. O yüzden antioksidan dediğimiz maddeler işte şeyde de var. Sitrus dediğimiz bu limon grubu içinde var.
Hı hı.
Ee, ama bunda şeye dikkat edin. Özellikle gece yatarken mutlaka dişlerinizi fırçalayın. Çürükleri arttırır asidik ortam.
Evet, çünkü asit çok yüksek olduğu için.
Tabii. O, o çok önemli.
Hele limonlu su içip yatanlar var, sirkeli su içip yatanlar var.
Evet, evet.
Doğru değil o zaman bunu akşam saatlerinde yapmak çok önemli bir detay.
Evet, o yüzden özellikle söylüyorum. Mutlaka diş fırçalamadan yatılmayacak. Hızlı bir şekilde devam edeyim o zaman.
Hı hı.
Akdeniz tipi diyetin en önemli özelliği eğer zeytinyağsa bir diğeri de neler?
Ceviz, evet.
Cevizler. Neden biliyor musunuz?
Yemişler.
Çünkü bakın Akdeniz diyeti üzerine yapılan çalışmalarda şuna baktılar. Dediler ki ya özellikle Girit'in sahil kasabalarında balık çok tüketiliyor. Bakın mesela işte sağlıklı yağlarda sardalya,
Hı hı. Hı hı.
somon balığı.
Hı hı.
Şimdi balıklar sahil tarafında çok tüketiliyor ama ortalarında o kadar balık tüketimi yok.
Doğru.
Ama onların da yaşamları çok uzun ve kaliteli. Acaba neden dediler ve ne çıktı?
Sebebini.
İşte bakın cevizler.
Hı hı.
Ceviz, fındık, bunların içindeki yağ, doymamış yağlar da gene kalp damar sağlığı açısından önem taşıyor bizim e, açımızdan. Dolayısıyla burada toparlarsak balık, özellikle somon ve sardalya, limon, avokado, zeytinyağı ve ceviz bizim için damar sağlığı açısından önemli yiyecekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları mutlaka e, mutfağımızda bulundurmamız gerekiyor.
Evet, Emine Hanım İstanbul'dan bizi arıyor. Hemen dönelim Emine Hanım'a. Emine Hanımcığım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ee, Murat Murat hocama bir sorum var.
Dinliyoruz hocamla sizi. Nedir sorununuz? Tabii ki. Buyurun.
Ben bir yıl önce kalp krizi geçirdim.
Çok geçmiş olsun.
Ee, ve bütün e, literatürleri yıktım. Sigara içmedim, doğru beslendim, hep evde yaparım.
Hı hı.
Ama şimdi kullandığım ilaçlardan mıdır nedir bilmiyorum. Eklemlerim şişiyor, bacaklarım şişiyor ve sol bacağımda varis de vardı yirmi yaşlarımdan beri.
Hı hı.
Şu anda altmış üç yaşındayım.
Hı hı.
Ee, ve bazı sıkıntılar yaşıyorum.
Evet, bunun sebebini merak ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü normalde biraz önce saydığımız o risk faktörleri aslında hanımefendi de
Hı hı.
Evet.
yokmuş. O çok zararlı olan sigarayı kullanmamış, sağlıklı beslenmiş. Buradaki tek olay hocam genetik bozukluk mu olabilir hanımefendi için?
E, şimdi tabii ki sizi değerlendirmeden bir şey söylemek çok zor ama bir sürü etrafımızda kişi var böyle. Mesela ben hiç diyor işte kötü alışkanlıklarım olmadı, tansiyonum yoktu, şekerim yoktu ama ben de işte kalp damar hastalığı oldu. Sizde de olmuş, geçmiş olsun. Ee, bazı kişilerde genetik yük o kadar kuvvetli oluyor ki bu tür yandaş hastalıklar olmadan da kalp hastalığı olabiliyor. Bilmiyorum sizde tansiyon var mı, şeker var mı? Ee, ama eğer bunlar da yoksa muhtemelen genetik bir zemininiz vardır. Yani aileyi biraz tararsanız elli beş yaşın altında kalp krizi geçirmiş olan, felç geçirmiş olan e, kadınlar ve erkekler olabilir. Buna bir bakmak lazım. Şimdi bacak şişliğinize geldiği zaman e, bacaklarınızdaki şişliğin nedeni gerçekten varisleriniz olabilir. Burada ultrasonla bakmak gerekir. Eğer ultrasonda o biraz önce söylediğimiz damar gerçekten çok kötü bir hale geldiyse, yani doğallığını kaybedip artık kötü bir hale geldiyse o damarın kapatılması gerekebilir. Biz damar hastalığı olan kişilerde e, varis ameliyatlarını çok sevmiyoruz. Çünkü ileride kullanılabilir damarlar oluyor. Ama zaten damar kullanılamayacak hale geldiyse, o kadar kötüleştiyse o zaman bir işlem yapmak gerekebilir. Fakat hiçbir problemi olmayan, sadece kaçağı olan ama üzerinde herhangi bir sıkıntısı olmayan damarları mu- muhtemelen, e, muhtemelen değil mutlaka korumak lazım. Sizin ne yapabilirsiniz? Şimdi bacak şişliğinizin nedeni bir, ilaçlarınız olabilir. Bazı kalp hastalıklarında kullandığımız özellikle tansiyon ilaçları bacakta şişliğe neden olabilir.
Hı hı.
Doktorunuzla görüşüp bir açıdan bakmanız gerekir. İki, çok hareket etmiyorsunuzdur. Hareket etmediğiniz için bacaklarınız şişiyor olabilir. Üç, gerçekten varisiniz olabilir, ondan şişiyor olabilir. Buna yapabileceğiniz en güzel şey, eğer bir girişim yapılmayacaksa mutlaka varis çorabı kullanmaktır.
Hı hı. Hocam çoraptan çok bahsettik. Biraz çoraba girelim mi?
Evet, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz hanımefendiye de, çok çok geçmiş olsun diyoruz. Ya, e, elzem bir önemi var anladığım kadarıyla e, varis çorabının hocam.
Evet.
Kimler giymeli? Onlar da kendi arasında çeşitli. Bir kez yani çok sıkı oldukları için e, çok konforlu olmadıklarını biliyoruz.
Hı hı.
Konforluları da çıktı mı yoksa?
Şimdi şöyle, varis çorabı konusunda e, e, ben biraz daha ısrarcıyım ama hani ısrarcı olurken de insanların hayat kalitesini bozmaya çalışmıyorum. Şimdi varis çorapları dediğimiz şey, e, birinci şikayet şu oluyor, işte çok sıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, çünkü bu çorabın amacı o. Eğer sıkmıyorsa zaten bu çorabın e, bir etkinliği olmayacaktır.
Amacı o. Hı hı.
O yüzden biraz olsun sıkması gerekiyor. Şimdi varis çorabında kalınlığından şikayet edilir.
Hı hı.
Evet, varis çorapları normaldeki çoraplara göre biraz daha kalındır.
Hı hı.
Gerçi o kadar da değil artık burada gördüğünüz gibi.
Evet, evet. Şu an.
Ama şunu söylemek lazım. Şimdi bunlar zaten sıkı çorap ya.
Hı hı.
Örneğin diz bölgesinde eğer bu çok ince çorap olursa, bakın ne oldu, şu kenarlarında ufak iplik gibi oldu ya.
Evet.
Eğer çok ince olursa oralar çok rahatsız eder ve keser.
Hı hı.
O yüzden varis çoraplarının hafif kalın olması gerekiyor zaten. İnceleri de var.
Aslında derinizin konforunu korumak için o.
Evet. Yani bu esasında sizin için yapılmış bir kalınlık.
Hı hı.
Onun önemi o. İki, düzey olarak hangisi olmalı? Bu elimde tuttuğum bir kasık boyu çorap.
Hı hı. Hı
Yani bayağı uzuyor. Ta uyluk bölgesine kadar çıkıyor. Şimdi herkesin uzun çorap kullanmasına gerek yok. Diz altı bir varis çorabı herhangi bir kişinin, yani varisi olmayan bir kişi için çoğunlukla yeterlidir.
hı.
Bunlar düşük basınçlı olur. Eğer varisiniz varsa ve doktorunuz da uygun görüyorsa orta basınçlı çorap kullanılabilir.
Hı hı.
Bir diğer çekincesi çorapların sentetik olduğundan dolayı ayağı terletmesi ve kokuya neden olabilmesi.
Hı hı.
O yüzden bunu önlemek için de yapabileceğiniz şey şu. Çorapların burunsuz olanları var. Yani parmaklar açıkta.
Aha.
Bunları tercih edebilirsiniz. Etin, etkinlik açısından hiçbir farkı yoktur. Bunlar rahatlıkla kullanılabilir ve böylece terlemeyi de önler.
Hı hı.
Giymesi zor.
Evet, giymesi zor ama onun için de artık bir sürü aparat var.
Aa, varis çorabını giymek için özel aparat var.
Tabii. Bu mesela özel bir eldiven. Bu eldivenin özelliği şu. Ver elini lütfen.
Hı hı. Aa, tutuyor.
Bak görüyor musun? Tutuyor. Evet.
Evet.
Dolayısıyla çorabı giyerken eldivenle birlikte giyip rahatlıkla çekebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu özellikle kimler için önemli? Mesela el, elde eklem romatizması var veya parmakları çok ağrıyor kişinin.
Ha, çekmekte zor. Bükmekte zorlanıyor. Ha.
Bükmekte çok zorlanıyor. Böyle seçenekler var. İki orada bir tane daha hazırladım. Mesela bir aparat daha var.
Hı hı.
Esasında çok var aparat da sadece bir tane, birkaç tanesini getirdim.
Bu mudur hocam?
Şimdi mesela bu da gene varis çorabı giymek için.
Hı hı.
Kişi iki eliyle bunu tutuyor.
Hı hı.
Ayağını geçiriyor.
Hı hı.
Tamam.
Aa.
Sonra şu şekilde senden rica etsem öteki elle geçiriyorsun. Hop.
Hı hı.
Böylece çorabı yukarıya kadar giymiş oldun.
Yukarıya kadar çekebiliyoruz. Galoş giyme aparatları, makineleri var. Şimdi biraz onlara benzettim aslında.
Evet. Evet, yani gördüğün gibi artık hani çorap giymek için çok e, seçenekler var artık.
Hı hı.
Dolayısıyla bunların hepsi kullanılabilir. Bana göre mümkün olduğu kadar kişiler çorabı giymeli.
Hı hı.
Çorap konusunda hep şu var ya, hani işte sabah kalktığın zaman yataktan kalkmadan giyeceksin, işte e, tuvalete bile kalksan geriye döneceksin, ayaklarını yukarı kaldıracaksın.
Hı hı. Hı hı.
Ya açık söyleyeyim, tabii ki bunlar kitabi olarak doğru şeyler. Yani evet, böyle yapılması gerekiyor ama bana biri varis çorabı yazsa ve dese ki işte tuvalete kalktığın zaman geri geleceksin, ayaklarını yukarı kaldıracaksın, giyeceksin, ben giymem.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben diyorum ki mutlaka hani giyebildiğiniz kadar giyin.
Hı hı.
Ne kadar giyerseniz sizin için o kadar iyidir. Çünkü aksi takdirde bu problemin çok uzun sürmesi neye neden oluyor biliyor musun? Şurada göstereceğim. Üzerine gelmesin.
Evet.
Eğer çok uzun süre ayak bileğinde bu geriye kaçak devam ederse bir zaman sonra burada gördüğün gibi renk değişikliği olmaya başlıyor.
O kadar abartılı bir renk değişikliği olabilir.
Evet, kahverengi olur genellikle ve bu renk değişikliği zaman içinde yaraya kadar gidebilir.
Hı hı.
Eğer özellikle burada göz...
Yani şeker hastalarının bacak yarası gibi bu da yaraya dönüşüyor.
Evet, şeker hastalarında genellikle ayakta olur.
Bu bilek bölümünden yukarıya.
Bu bilek bölümünde olur ve şu anda bu renkli boyayla gösterdiğim yer en klasik yeridir.
Hı hı.
Yani hep bu noktada olur.
Hı hı.
Şurada kararma başlar, kahverengi bir leke gibidir. Ondan sonra bir noktasında yara açılır ve o yara kişiyi gerçekten çok zor ve sıkıntılı bir hale düşürebilir.
Evet, daha konuşacak çok şeyimiz var hocam. Sizi göndermiyoruz. Ufacık bir ara vereceğiz sevgili izleyenler. Aranın ardından hem mutfağımızda neler oluyor hem varis için evde hangi egzersizleri yapabilirsiniz, bunları konuşuyor olacağız.